Merhaba arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki çar ilerlemiş. Çünkü ben yaptım. Hiç hile yapmadım. Kendim çektim. Ama olmadı. Onu sildim. Bir köy var. Yanında başlamıştım. Ayağında değil, biraz uzağında gezdim. Köyü buldum. Ama hiçbir hile tabii ki de yok. Hepsi emek. Anam. Aa! Ulan, ulan bu nasıl bir cakını? Bitti, bütün eşeğimi aldı ya. Pislik ya. Creeper'ları hiç sevmiyorum nedense ya. Şimdi gideceğim ben ta bunları dolduracağım ya. Pis canlı ya. Niye görmedim geldiğini ya. Creeper ya. Bitirdin beni oğlum ya. Pis Creeper. Pis. Gideceğiz ta beyaz odun toplamayacağız ama. Keşke beyaz odun yapsak şöyle. Ay! Lan gel gel. Sen evimi alacağım. Gel gel. Ana dua eden zombiler. Lan. Pislik. Gel bana bak. Aha gitti. Küçük. Piç. Geliyor mu lan? Lan? Gelsene lan. Vuri vuri vuri. Canım ana gebertecek lan. Oo, ne yaptın lan sen bana? Pis. Pislik. Nerede lan o? Bana onu gösterin. Kapı çaldı. Pardon. Lan. Onu evime alacaktım ben. Böğrüme basacaktım. İsteyecektim. Olmadı. Yandı mı lan yoksa? Bak anam ne creeper'a. Lan cüce.
Saatini ayarlayacağım. Allah ayarla şu amca saati.
Cüce. Lan. Pislik. Gel lan buraya. Bak. Aha geliyor. Geliyor mu lan? Lan, lan oğlum. Bırak gel. Gel.
Yemeyince ben
Ne var orada? Ne var orada? Ne var? Ne var orada? Hayır yok. Öldürürüm lan seni. Aha geldi. Lan. Gebertecek lan. Gel gel. Aha geldi. Ana. Koşun abi. Bak arkamda. Eşek gibi bir tane şey var. Gel. Lan. Lan. Pisin. Hop. Gel.
Kasım'ı?
Lan gene gidiyor ya. Ya ben onu nasıl alacağım evime? İstiyorum ondan. Onu istiyorum. O gelecek. Of ya. Arabamız ondan mı geçecek? Gelsin evimde yaşasın. Neyse ben hemen onu arayayım. Arkadaşlar vakit geçiyor. Onun için çok özür dilerim. Ama düzeltmek için her şeyi yapmak istiyorum. Gel la buraya sen pislik. Canın da gidiyor bak. Gel diyorum, gel gel. Gel. Orada ne var la? Ne var? Söyle. Ne var lan orada? Bak seni buraya kilitlerim.
Ne dedi şey? Olmuş mu böyle? Ne var?
Hadi açtım. Lan. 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 Ulan. Lan lan lan. Lan pislik. Benim şeylerime el kaldıramam lan sen. Sen kimsin lan? Pislik ya vallahi pissinci lan. Gelmiş benim sevgili yaratığıma saldırıyor ya. Ne yaratık, köylüme saldırıyor. Pislik. Kimse benim yaratığıma saldıramaz lan. Ne yaratığı abi ya? Hep ağzıma yaratık çıkıyor ya. Benim köylüme kimse saldıramaz. Hem de en önemli köylümü öldürecek namus. Kapım da açık, içeri zombi girer. Hayvan girer ya. Nasıl bir kişidir ya. Neyse başlarım ya. Arkadaşlar diyeceksiniz bu zümrütleri nasıl yaptım? Arkadaşlar köylüler, yani yemek veriyorsun köylülere, o sana veriyor. Güzel olduğu için yaptım bayağı bir. Ondan sıkıntı yok yani. Şuraya güzel bir ev yapmayı düşünüyorum ya. Bu evim iyi değil.
O sayılır. Onu bir tek bir kere bile olsa
Şimdi evimin yanına diyorum. Domuz momuz olsa iyi olur da. Ah, neyse. Oo, arkadaşlar özür dilerim. Lütfen bir dakika bekleyin.
Tutmuşlar anamın yerine koymuşlar. Ne varsa anamın yanında dedi.
Çok özür dilerim. Kamerayla çektiğim için öyle olabilir. Lütfen kusura bakmayın.
Anamın yanında ne işin var dedi.
Çekemiyoruz abi ya.
Kaynam da kaynatam.
Yan yana oturuyor.
Ya şimdi ben köylüler niye çıkmıyor zaten? Ben böyle köylüleri hapsettim. Ya ölmesinler diye seviyorum abi yani köylüler. Benim diğer çarım var. Onu da hepsini geberttim. Ha, ondan ama çekeceğim. Onu da koyacağım. Çarımın fotoğraflarını.
İstemezse kaynanası
Yaparım. Öyle şey güzel. Çarım çok güzel. Ama açacağım nasıl bir şey. Çarım direkt açtım. Hesabı falan yok. O kötü bir. Uf, madene gittim. Madenden bayağı bir kömür buldum ama beni nasıl diyeyim öldüreceklerdi. Zor kendimden kaçtım. Zor kaçtım yani. <laughs> Pardon, konuşamadım. Ölecektim diye çok korktum. Şimdi kendime çok ama çok güzel bir yer yapacağım. Öncelikle bir odun toplayacağım. Kendime çiğ kömür ve benzeri şeyler almayayım. Hiçbir şey almayayım. Çit falan lazım. Bakalım sabah olmuyorsa yaparız. Güneş batıyor mu?
Benim diyor çık bir benimki diyor altı görsün bir baksın diyor. Artık
Uy, batıyor. Hemen benim kovalarıma su doldurayım bugünlük. Sonra da gideceğiz işte. Güzel. İkinim de var. Üst kata mı yapsam diye düşünüyorum ama yok ya. Evim niye böyle derseniz renkli renkli. Odunum yetmediği için. Ama güzel bir şey yapacağım. Şimdi benim karakterim kız. Onu da düzeltemedim bir ya. Nasıl düzelteceğim bilmiyorum. Nasıl kendine güzel bir skin yapacaksın. Onu da bilmiyorum. Onu da bir yorumlara atarsanız sevineceğim. Evet, şimdi yarınki ekinlerim çok olsun diye ekinlerimi alayım. Hadi de diğer çarım yani hiç nasıl diyeyim yemek sıkıntım yok. Bütün istediğim hayvanlar var. Ne yapayım daha düşünüyorum. Eve zombi alacağım. Düşünüyorum. Şuraya çitle kapatayım da.
Çeken misin dedim.
Nerede bu ya? Ha, şuraya bir tane kapı yapayım. Bir iki tane zombi atacağım buraya. Çok seviyorum. Sonra o zombileri yanımda dursun diye besleyeceğim.
Hepsi bunun oluyor.
Çok güzel değil.
Ben mesela 10 yaşına kadar
Ah, yanlış yaptık.
4 senedir biliyordum.
Hop hop, tamam, güzel çit kapısı.
Şöyle. Ay yanlış yaptım. Görmekte zorluk çekiyorum çünkü oraya şey koyuyorum. Şimdi siz söyleyin. Kitap koyarak çekiyorum. Bildiğimiz kamera yani. Fotoğraf çeken şey olduğu için böyle sıkıntı çekiyorum. Böyle birden kapanabilir. Niye diyeceksiniz? Çünkü fotoğraf kamerasının yeri az. Yani 21 dakika arada çekebilirim. Ya 20 dakika. Şimdi 10. dakikadayım. Ama arkadaşlar yani ben bunu seri bayağı bir yapacağım. Yanıma biri aramayacağım. Onu biliyorum. Ondan nasıl böyle çoklu oyuncu oynandığını söyleyin. Onu da yaparız yani, sıkıntı yok. Ben de sıkıntı olmaz. Bir şey soracağım. Şimdi ben arkadaşımla oynayacağım. Benim internetimle mi oynanıyor? Herkes kendi internetinden oynayabiliyor mu? Onu çözmeye çalışıyorum. Öyle oynanırsa çok iyi olur. Son bir inşallah var şu bildiğimiz cüce. Çünkü karanlıkta yanıyor diğerleri. Karanlık demiş. Sabahlıkta sabah olunca konuşamadım neyse artık.
Yapmaz. Elin kızı sana böyle bakamaz.
Ondan çok kötü bir şey yani. Mesela ben onları besleyeceğim. Arada sırada şöyle ısıttıracağım kendimi. Yani. Her şey şu vurduğum yerde bir şey var. Benim diğer çarlarımda da oluyor. O ne yani, kapı. Gidiyorum topluyorum. Yine bir kapı yani, anlamadım gitti.
Alakası yok Allah demiyor.
Hop hop.
Yani bir tanesi zavallı.
Bir diamond bulayım.
3 hafta aşık olmuş.
Nether yolculuğuna gidebiliriz.
O kız da Allah demiyor. İnternette videosu var. Hoca diyor ki kızım Allah
O zaman çok güzel olacak.
böyle kalıyor. Sonra kız hocaya kötü birden kalkıyor, hocaya küfür ediyor. Şerefsiz diyor, haysiyetsiz diyor.
Arkadaşlar lütfen biraz bekler misiniz?
Diyor. Sonra hoca bana tokadı indiriyor. Bunun elini kolunu bağlıyor.
Ne oldu ya?
İnternette videosu var.
Yok ya, ben oyun çekiyorum.
Ne bileyim ses geliyor.
İnternette bunun videosu var. Allah nasıl kızar.
Sen ne diyorsun lan? Biz onu çektik.
Arkadaşlar geç kaldığım için özür dilerim, geç kaldım. İçeriye gittim. Konuşuyorlar. Kapıyı da kapatayım ses gelmesin. Korkuyorum, içeride tekim. Ay, yanıma kimse gelmesin. İnşallah. Oo, 4'üm var. Yani 4 ne ya? Millet izliyorum. Millet 4 diyor yani toprağa. Anlamıyorum. Hadi bismillah.
Belki öyle bir şey vardır.
1, 2, 3, 4, 5. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Güzel bir şey olsun. Ay olmadı şu. Olmadı.
17 gün. Bizim evde hoca okudu 17 gün bizim evde kaldı hoca.
3, 4, 5. Mantık olmadı, şu da olmadı.
Akşam şeyden sonra, yatsı ezanından sonra kız banyoya girmeyi kapatırdı. Banyoda ne varsa hepsini kırar geçirir. Sabah ezanına kadar banyodan çıkarmazdı.
Şimdi o çünkü vakit de geliyor ya. Şimdi bizim vaktimiz bitiyor. Akşam ezanında sabah ezanı onların vakti. Dışarı çıkmayın diyor.
Allah, içeride çok kötü şeyler konuşuyor.
Nereye götürdük?
Arkadaşlar çok korkuyorum. Allah.
Bunda dedik
Au, ne diyorlar duyuyor musunuz siz bilmiyorum. Ben içeri gidiyorum. Saniyede olabilir. Oraya da atlayayım.
Yok, şimdi şöyle bir şey var. En çok hamamda ve banyoda, hamamda peştemalsiz gezmeyeceksin, banyoda da donsuz gezmeyeceksin.
Abo. Anne. Anne. İçeri gelsene. Ben fotoğraf şey çekiyorum, korkuyorum.
Girmeyeceksin banyoya girmeyeceksin.
İçeriye gel.
Kilosuz banyoya girmeyecek
Yok, hayatta girmeyeceksin.
Arkadaşlar onları sakın dinlemeyin. Aman dinlemeyin lütfen. Abone de olur. Yani.
Çünkü anne sen görmüyorsun.
Konuşuyorlar orada. Ben korktum yani.
İçeri girerken ben selamünaleyküm diye giriyorum. Korkudan diye.
Allah! Konuşmayın.
Evde diyor ki bak.
Ben çok korktum lan yalan değil oğlum, korktum.
Eğer siz
Lan susun.
eğer siz evde
Ya ne diyorlar duyuyorsunuz inşallah. Sakın duymayın.
Bir tane adam ben daha gidemem oraya.
Allah zil çaldı.
Kusura kalma, ben daha kalkıp gidemem oraya.
Bismillah desin o ne? O ne demiş? Bismillah desen hiçbir şey olmaz. Bismillahirrahmanirrahim bir dakika kişi kaçar. Sen bunlardan korkma. Onlar senden korkar.
Arkadaşlar bitirebilirim.
Zaten uğraşamıyorlar da. İşte bazı insanlar
Oo, yanlış bir şey yaptım.
insanlar
Yok, tam doğru. Videoyu durdurabilirim. Niye derseniz çünkü babam gelmiş olabilir. Yarın da okul var. Yani ilk videomu koyarım diye düşünüyorum.
Akşam geldi Zehra.
Arkadaşlar tarlamı yapayım. Hemen.